Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin hocanız. Devam ediyoruz sorularımıza bakın. 600 x artı 1 eşittir 300 x artı 3 yukarıda verilen eşitliğe göre 200 x ifadesinin sonucu kaçtır diye soru. Çok zor bir soru değil bakın arkadaşlar. Bunu nasıl yazacağım? 600 x çarpı 6 eşittir bakın. 300 x çarpı 3 üzeri 3 şeklinde yazacağım değil mi? Bakın çarptığım zaman üstler toplanıyordu. Peki. Ben şu ifadeyi arkadaşlar bakın 200 x çarpı 3 üzeri x çarpı 6 şeklinde yazabilirim bakın. 3 üzeri x çarpı 3'ün küpü diyebilirim. Tamam mı? Bakın. Ben bunu böyle götürüyorum bakın arkadaşlar. Ama diyeceğim ki 3 üzeri x eşittir 0 olabilir. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü bakın bunun üstüne alıyorum. 0 yapsam bile 1 çıkacak değil mi? Bakın arkadaşlar. Öyle iki taraftan öyle rastgele kök gider, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın buradan ne çıktı? 2 üzeri x çarpı bakın 2 çarpı 3 şeklinde yazayım bakın bunu arkadaşlar. 3 çarpı 3'ün karesi şeklinde yazdım. Öyle rastgele yazıyorum arkadaşlar, yani bir sıkıntı yok. Bunlar gitti arkadaşlar. Bakın 2 üzeri x ifademiz bakın burası 9. 9 bölü 2 çıktı, anlaştık. Çok zor bir soru değildi ama öğrenelim. Hadi bakalım bir sonraki sorumuza görüşürüz.